Arkadaşlar merhabalar, ben Mustafa Hocanız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım kampımızın ilk dersine başlıyoruz. Konumuz çarpanlar ve katlar. Şöyle sorular üzerinden güzelce konuyu tekrar edeceğim gençler. Gelsin mi konumuz? Hadi gelsin, başlayalım. Evet gençler, ilk sorumuz geldi. Diyor ki aşağıda ayrıt uzunlukları doğal sayı olan dikdörtgen prizma şeklindeki ev maketinin diyor görünen iki yüzünün alanı verilmiştir. Evet verilmiş. Burası yetmiş, burası da elli altı. Diyor ki A yüzeyine renkli kağıt yapıştırmak isteyen Ceylin en az kaç santimetre kağıda ihtiyacı vardır diyor. Şimdi ben bu A bölgesinin alanını küçük bulmak istiyorsam bu kenarları mümkün olduğunca küçük seçmek zorundayım. Şimdi bu kenarları nereden bulacağım? Aha da A bu verilen alanlardan bulacağım. Peki bize bir dikdörtgenin alanı verildiğinde biz ne yapıyorduk? Bu arkadaşların çarpanlarını buluyorduk. Bu çarpanlar kısa ve uzun kenarları veriyordu bize. Ben şimdi yetmiş ve elli altının çarpanlarını bulacağım. Ve şu kenar ikisinde de ortak olduğu için bu kenarı mümkün olduğunca büyük almaya çalışacağım arkadaşım. Ben burayı ne kadar büyük alırsam o zaman bu kenarlarım benim o kadar küçük olmuş olur. O zaman ben yetmiş ile elli altının ortak bölenlerine bakayım. Şöyle çizgimi çektim ve iki ile başlıyorum. ikiye böldüm. Aha da bu otuz beş. elli altıyı ikiye böldüm. yirmi sekiz. Şimdi bu arkadaşlar ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez ama yediye bölünürler. yediye böldüm burası beş, yediye böldüm burası dört. Başka da ortak bölenim yok. Aha böyle çizgimi çektim. iki kere yediden on dört santimetre alabilirim bu kenarı en fazla. Burayı on dört alırsam o zaman ben diğer kenarları nasıl alırım? on dört çarpı beş oluyordu. Bu kenarım beş. on dört çarpı dört oluyor. Bu kenarım dört. O zaman bu A bölgesinin, yani şu maviyle taradığım alanın sonucu beş çarpı dörtten en az yirmi olur gençler. Yani cevabım Adana olur diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. <clears throat> Demiş ki yukarıda diyor bir havuzun zeminli kenar uzunlukları verilmiştir. Tamam. Burası altı nokta üç, burası sekiz nokta bir. Diyor ki havuzun zeminine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olacak şekilde hiç kırılmadan üst üste gelmeyecek ve boşluk olmayacak şekilde kare fayanslar döşenecektir diyor. Şimdi bir dakika, bana burada santimetre demiş ama burada bana uzunlukları metre vermiş. Ben bu uzunlukları önce bir santimetreye dönüştürüyorum. altı virgül üç metre ki bir metre yüz santimetredir. Bu arkadaşım altı yüz otuz santimetre.
sekiz virgül bir metre, sekiz yüz on santimetre. Bunları buldum. Şimdi hocam bu arkadaşları biz küçük küçük parçalara böleceğiz. Doğru mu? Doğru. Bu parçaların kenar uzunlukları da birbirine eşit olacak mı? Evet. İki büyük uzunluğu eşit ve küçük parçalara böleceksem E B O B bulacağım arkadaşım. Ben altı yüz otuzla sekiz yüz onun en büyük ortak bölenini buluyorum. En büyüğünü bulacağım çünkü benden en az sayıda kare istemiş. Yani karenin kenar uzunluğunu büyük seçmeye çalışacağım. Şimdi hocam ben bunu direkt ona bölerim. Hiç uzatmam. Burası altmış üç, burası seksen bir. Hocam on asal değil. Hiçbir önemi yok bizim için. Onun içinde iki ve beş olduğunu zaten biliyorum ben. altmış üç ve seksen biri üçe bölerim. Bu arkadaşım yirmi bir olur. Bu arkadaşım da yirmi yedi olur. Burada da sıkıntı yok. Tekrar üçe bölüyorum. Burası yedi, burası dokuz. Başka ortak bölenim var mı? Yok. Aha da buraya çizgimi çektim. Eğer bana bu karelerin, yani bu kare fayansların bir kenar uzunluğunu sorsaydı ben a bu ortak bölenleri çarpıp sonucu bulacaktım. Ama benden en az kaç tane fayans gerekir diyor. Bak, bu çizginin altında kalan sayılar E B O B'da adet sayısını veriyordu. altı yüz otuzu yedi parçaya, sekiz yüz onu da dokuz parçaya ayırabilirim ben. O zaman buraya yedi tane, buraya dokuz tane yerleşir yan yana kareler. O zaman içine toplam yedi çarpı dokuzdan altmış üç adet kare fayans yerleştiririm en az sayıda diyorum ve devam ediyorum. Diyor ki iki farklı internet kanalından Pisagor kanalı, ki Pisagor bağıntısını ikinci dönem göstereceğiz size gençler. on dakika reklam veriyormuş, on beş dakika program yapıyormuş. Tamam. Newton kanalı da yirmi dakika program, dört dakika reklam yayınlıyormuş. Tamam. Bu iki kanal diyor aynı anda saat sekizde yayına başlamışlardır. Güzel. İki program ikinci kez tekrar aynı anda ne zaman yayına başlar? Ben ne diyorum size her zaman? Zaman sorularında ortak kat düşüneceksin. Niye? Çünkü bir süreklilik var. Bir kat alma durumu söz konusu. Pisagor kanalım, Pisagor kanalım on beş dakika program, on dakika reklam, yani toplamda yirmi beş dakikada bir tekrar programa başlıyor. Newton kanalım yirmi dakika program, dört dakika reklam veriyor. Yani yirmi dört dakikada bir tekrar programa başlıyor. Yani bir tanesi yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, bir tanesi yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört gidiyor. Saat sekizde yayına başlamışlar. Ben yirmi beş ile yirmi dördün ortak katını alacağım. İkisinin tekrar buluştuğu noktayı bulabilmek için.
yirmi dört ile yirmi beş ardışık sayılar, yani aralarında asal sayılar. Bunların ortak böleni yoktur arkadaşım. Direkt yirmi beşe bölüyorum bir, yirmi dörde bölüyorum bir. Bu ikisinin çarpımı ortak katı verecekti. Hemen şöyle yirmi beş ile yirmi dördü ben bir çarpayım. dört kere beş yirmi, dört kere iki sekiz, iki daha on. iki kere beş on, iki kere iki dört, bir daha beş. Topladım. altı yüz dakika sonra tekrar birlikte yayına başlarlar. Peki benden saat olarak istemiş. altı yüz dakika. bir saat altmış dakika olduğuna göre on saat yapar mı? Yapar. Yani saat sekizde yayına başladılar. on saat sonra tekrar yayına başlayacaklar. Ben sekizin üstüne on saat koyarsam ne olur arkadaşım? on sekiz saat olur. Yani saat on sekiz sıfır sıfırda ikinci kez tekrar yayına başlamış olurlar diyorum ve diğer soruma hop geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen dikdörtgen şeritler üst üste getirildiğinde turuncu renk oluşmaktadır. Tamam. Kırmızı, turuncu, sarı yerleştirmiş. Bunun uzunluğunu on yedi, bunun uzunluğunu da yirmi yedi vermiş. Diyor ki şeritler diyor en az kaç santimetre üst üste getirilirse kalan kısımların uzunlukları aralarında asal olur. He, bir dakika. Aralarında asal neydi? Aralarında asal ortak böleni olmayacaktı. Ne olmayacaktı? Ortak böleni olmayacaktı. Şimdi bu arkadaşım benim on yedi, bu arkadaşım da yirmi yedi. Şimdi ikisini üst üste getirdiğimde ikisi de aynı miktarda azalmaya başlayacak. Ben burada direkt şıklardan giderim. Ne kadarı en az kaç santimetre üste getirin dediği için bir ile başlıyorum. Şimdi ben bu arkadaşları bir santimetre üst üste getirirsem bu kırmızı arkadaşım, hemen şuradan kırmızı kalemimi alayım. Kırmızı arkadaşım on altı olacak. Hemen sarımı alayım. Sarı arkadaşım da kaç olacak? yirmi altı olacak. Şimdi bir dakika. on altı ile yirmi altı ortak bölenleri var. Yani aralarında asal değiller. Ne yapıyorum? Bunları azaltarak gidiyorum. Hemen azaltalım hocam. Kırmızı arkadaşımı bir daha azalttım. Yani iki santimetreyi üst üste denk getirdim. Bu arkadaşım on beşe düştü. Bu arkadaşım yirmi beşe düştü. Şimdi on beş ile yirmi beş arasında asal mı? Değil. Ortak bölenleri var beş. Gene olmadı. bir santimetre daha üst üste denk getiriyorum. Burası on dört, burası yirmi dört oldu. Bunlar da arasında asal değil. bir santimetre daha üst üste getirirsem bu on üç, bu yirmi üç olur. Ve on üç sayısıyla yirmi üç sayısı aralarında asal olur. Zaten bu sayılarım asal sayılar, ortak bölenleri olmaz. Dolayısıyla ben on yedi ve yirmi yediyi on üç ve yirmi üçe düşürdüğüm için, yani dörder santimetresini üst üste denk getirdiğim için cevabım en az kaç olacak? dört olacak gençler diyorum ve devam. Evet gençler, beşinci sorudayız. Diyor ki yukarıda diyor kenar uzunlukları birden büyük ve tam sayı olan üç dikdörtgen verilmiştir. Tamam. Birinci dikdörtgenin diyor alanı elli beş. Şimdi sayın hocam, bize bir dikdörtgenin alanı verildiğinde biz bunun çarpanlarını buluyorduk. Bunlar kısa ve uzun kenarları veriyordu bize. Biz burada kenarları bulmaya çalışacağız. Şimdi hocam elli beş bir çarpı elli beş yazılabilir. Bir de beş çarpı on bir yazılabilir. Şimdi bir ile elli beşi alamam. Niye? Çünkü bana birden büyük ve tam sayı demiş. Yani ben bunun kenarlarını beş ve on bir alacağım. Şimdi hangisi beş, hangisi on bir bilemiyorum. Bir dursun. İkinci dikdörtgen alanı diyor kırk santimetre kare. Hemen şuradan farklı bir kalemle ikinci dikdörtgenimin kenar uzunluklarını bulmaya çalışıyorum. Şimdi kırkı yazdım. bir çarpı kırk olabilir ama üstünü çiziyorum. bir olamıyordu. iki çarpı yirmi olabilir. üçe bölünmez. dört çarpı on olabilir. Bir de beş çarpı sekiz olabilir. üç farklı durum söz konusu. Bana diyor ki üçüncü dikdörtgenin çevresi en az kaç olur? Şimdi hocam bana üçüncü dikdörtgenin çevresini en az diyorsa bir kere şu kenar hiçbiriyle bağlantılı değil. Ben bu kenara ikiyi yazarım. Hatta şöyle daha koyu renk bir kalem alayım. Kırmızı mı alayım? iki yazdım. Niye? Çünkü birden büyük olmak zorunda. Bu kenarım da iki. Kısa kenarları buldum. Şimdi geldik diğer kenarı bulmaya. Şimdi hocam ben burayı çok küçük seçmeye çalışacağım. Burayı da çok küçük seçmeye çalışacağım. O zaman şu kenarları büyük almaya çalışırım ben. Buraya beş yazıyorum. Buraya da on bir yazıyorum. İkinci dikdörtgenin aha da şu kenarı on birden küçük olmak zorunda ve en büyüğünü seçmeye çalışacağım. ikiden on birden küçük en büyük kaç olur? Aha da burada on olur. Bak ben buraya on yazarsam buraya da en az dört almış olurum. Peki hocam şu arkadaşı ne yapacağız? Şuraya ne vereceğiz? Tamam, burayı dört bulduk. Burası beş. Ben burayı dört, burayı da bir alırım. Benim için hiçbir koşul koymamış. Yani şu uzunluğum bir, şu uzunluğum da dört olur. Yani bu arkadaşım bu uzun kenarı dört, bir daha en az beş alabiliyorum. Bütün şartları yerine getirdim. Benden çevreyi istiyordu. Çevre bütün kenarların toplamıydı. beş, beş daha on, iki, iki daha dört. Çevrem ne oldu gençler? En az on dört olmuş oldu. Cevabım Adana. Ve sorularımı bitirdim. Kampımızın birinci dersini hallettik. beş farklı soru üzerinden çarpanlar katları tekrar etmeye çalıştım. İkinci derste de çarpanlar katlardan farklı farklı soru tipleri göstereceğim. Nacizane konuyu tekrar etmeye çalışacağım gençler. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.